Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim yapmayı çok sevdiğim ve gerçekten de tam tarifli bir kivili cheesecake yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Hepiniz için şimdiden iyi seyirler. Ben tabanı için 2 paket kadar burçak bisküviyi rondodan geçirdim. Siz Saklıköy vesaire burçağın başka türdeki bisküvilerini de kullanabilirsiniz. Ardından 100 gram kadar margarin veya tereyağı fark etmez. Yağımızı eritiyoruz. Daha sonrasında rondodan geçirmiş olduğumuz bisküvimizin içerisine ekliyoruz. Fındık, ceviz vesaire rondodan geçirip de ekleyebilirsiniz bu arada. Ben geçirmedim bu sefer. Yağımızı bisküvimizin içerisine ekliyoruz. Ardından güzelce birbiriyle karışana dek karıştırıyoruz. Ben direkt alt tabanı olan kelepçeli kek kalıbımı kullanmadım. Onu bir önceki cheesecake videomda kullanmıştım. Şimdi ise başka bir kelepçeli kek kalıbını kullanacağım. Bunun için alüminyum folyoyu tepsimin üzerine serdim. Onun üzerine de yağlı kağıdını seriyorum. Ardından ise bu kenarlarından başlayarak bu kelepçeli kek kalıbının dibine gelecek şekilde alüminyum folyo ve yağlı kağıdı birbiriyle katlıyorum. Ardından bisküvi ile hazırlamış olduğum alt tabanımı bu kalıbın içerisine döküyorum. Ardından bu bisküviyi güzelce tabana her yeri eşit olacak şekilde yayıyorum. Ben bardağın alt kısmını kullandım. O gerçekten güzel yardımcı oluyor. Veyahut da bu plastik spatulalar oluyor ya, onlarla da güzelce yayma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Evet, şimdi tabanımız hazır. Artık cheesecake'imizi yapmaya başlayabiliriz. Ben 600 gram kadar labne peynirimi çırpma kabımın içerisine aldım. Ardından 6 yemek kaşığı kadar toz şekerini de içerisine ekliyorum. Ve çırpıcı kullanmadan, yani robotlu çırpıcı kullanmadan normal el çırpıcımla o ikisini birbiriyle harmanlayana dek güzelce karıştırıyorum.
Karıştıktan sonra 3 yemek kaşığı kadar nişastamı ekliyorum. 1 paket kadar kremamı da içerisine ekliyorum ve yine el çırpıcımla güzelce tüm malzemelerin birbiriyle karışana dek güzelce karıştırıyorum. Görüyorsunuz kıvamımız bu şekilde olacak. Daha sonrasında ise yumurtalarımı eklemeye başlıyorum. Ama 3 adet yumurtamı da bir anda eklemiyorum. İlk önce birisini ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında ikincisi ve üçüncüsünü de ekliyorum ve yine karıştırıyorum. Biliyorsunuz ki kivili yapıyorum. Bu yüzden o içerisindeki siyah tomurcukları belli etmek için de cheesecake'in içerisine mavi haşhaş kullandım. 2 yemek kaşığı kadar mavi haşhaşımı da ekliyorum ve cheesecake'im artık fırına gitmeye hazır. Cheesecake'i fırın tepsisine koydum. Ardından 1 su bardağı kadar suyumu ekliyorum. Bunu niçin yapıyorum? İçerisindeki nem miktarını artırıp cheesecake'in üzerinin yanmasını ve çatlamasını önlemek için yapıyorum. Siz de bu şekilde denerseniz görüntüde de görecek olacağınız gibi hiçbir çatlama ve yanma olmadan cheesecake'inizi çok güzel elde edebilirsiniz. Jeli yapmaya başlıyorum. Bunun için de bir paket hazır jel kullandım zaten. Bir su bardağı kadar sıcak su içerisine ekliyorum ve tüm o toz karışana dek, eriyene dek karıştırıyorum. Ardından ise kivilerimin üzerine ekleyeceğim. Kivileri cheesecake'in üzerine güzelce diziyorum.
Hazırlamış olduğum jelimi kivilerin üzerine döküyorum. Bu jeli sakın soğutup dökmeyin. Kıvamı koyu oluyor. O yüzden sıcak haliyle dökerseniz daha güzel kivilerin üzerinde donma yapar. Ayrıca üst kısımlarına da sürerseniz ayrıca kivileriniz daha da parlak görünür. Daha sonrasında ise ben bir gece kadar beklettim. Buzdolabında bekletirseniz çok çok daha iyi olur. Ama 3-4 saatte kafidir. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Cheesecake'i tepsiden sunum tabağına alırken zorlanabilirsiniz altında yağlı kağıt olduğu için. Ama benim yaptığım yöntemle, yani altına bıçak koyarak alırsanız daha kolay şekilde alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kivili cheesecake videomuzun sonuna geldik. Gerçekten benim çok beğenerek yaptığım bir tarif. Bu yüzden sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Her anınızda, istediğiniz anlarda bir gece öncesinden tabii ki de yaparsınız. Çok çok daha iyi olur. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında da deneyip yaparsanız yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.